Arkadaşlar iki bin yirmi beş K P S S'de çıkmış başka bir soruya bakacağız. Bakın üzerindeki eksi ne görevinde görür? Ne görevi görür? Ters çevirme görevi. Yani burası beş ise ters çeviriyoruz. bir bölü beş yapıyoruz. bir bölü beş. beş. Artı şurada iki var. iki var. Çarpı dört. Üzerinde bakın yine eksi bir var. Eksinin görevi ters çevirdi. bir bölü dört olarak geliyor. Bölü alt tarafa geçtik. Şurada üçümüz var. Şurada bakın eksi ters çevir. bir bölü üçün karesi. Ben buraya direkt dokuz diyeyim. Artı dört çarpı ikinin üzerinde de eksi var. bir bölü iki olarak yazıyorum ben bunu. Çok güzel. Şimdi şurada ben şu ufak bir sadeleştirme yapayım arkadaşlar. Şu iki ile dördü sadeleştirdim. iki. Yukarıda bir kaldı. Şu üç ile dokuzu sadeleştirdim. üç. Yukarıda bir kaldı. Şunları da sadeleştirirsem iki. Of, çok güzel oldu ya sorumuz. Şöyle bir cevabını yapalım. Ne kaldı elimizde? Yukarıda bir bölü beş kaldı. Artı bir bölü iki kaldı. Bölü alt tarafta bir bölü üç kaldı. Artı iki kaldı. Çok güzel. Peki devamını nasıl yaparız? Şurayı iki ile şurayı beş ile genişletirim arkadaşlar. Bakın şimdi iki ile önce üstteki biri çarpıyorum. iki. iki ile alttaki beşi çarpıyorum. on artı beş ile biri çarpıyorum. beş. beş ile ikiyi çarpıyorum. on. Bölü alt tarafı zaten direkt üç ile ikiyi çarptım. altı. bir artı altı bölü üç olarak yazabiliriz. Tamam, toplayalım. yedi, beş, iki daha yedi. yedi bölü on. Çarpı diyorum. Şurası çünkü yedi bölü üç yapıyor. Ters çevirip çarpabiliyorduk arkadaşlar. üç bölü yedi olarak geliyor. Şimdi buradan ufak bir sadeleştirme. Bakın yedi ile yedi gitti. Cevabımız direkt tertemiz üç bölü on olarak geliyor.